Vadi Köşk Pastanesi'ndeyiz. AKDO satış noktası Vadi Köşk Pastanesi Hasan Vanlı'nın mekanı. Röportaj yapacağız şimdi kendisiyle. Hasan Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Hasan Vanlı ben. E, Vadi Köşk Pastanesi, e, AKDO satış noktasıyım burada. E, Kahramanmaraş Akdo'dan bütün ürünlerimiz geliyor. E, tatlı çeşitlerimiz, yaş pasta, eklerimiz, soğuk baklavamız, tatlı çeşitlerimiz, kuru pasta çeşitlerimiz, resimli yaş pastalarımız. Hepsi Kahramanmaraş Akdo'dan geliyor. İslahiye'ye bir hizmet sunmak için buradayız. İslahiye'de bir ilk yaptık. Bütün müşterilerimizi, eşlerimizi, dostlarımızı bekliyoruz.
Saat kaçta kaç arası açıksınız?
E, sabah sekiz buçukta açıyoruz. Gece on iki yirmi dörde kadar yedi gün boyunca hizmet veriyoruz.
Pazar günleri açık mı?
Tabii ki pazar günü açız. Caddemiz genellikle açık. E, bütün islahiyeleri bekliyoruz.
Adres olarak
E, Cumhuriyet Mahallesi Hakkı Demirel Caddesi, e, Yıldırım Apartmanı altı. E, alt geçide girmeden hemen sağda işletmemiz. Gelmek isteyen e, müşterilerimizi bekliyoruz.
İşletmenizde neler mevcut Hasan Bey?
E, yaş pastalarımız, e, resimli yaş pastamız, şeker hamurlu pastalarımız, envai çeşit bütün e, çeşitlerimiz var. E, trileçemiz, soğuk baklavamız, eklerimiz, tartlarımız, e, kuru pasta çeşitlerimiz, tatlılarımız e, ve e, on iki çeşit dondurmamız ve on iki çeşit dondurmamız var burada. Şurayı ne çekin?
Ah söyle.
Ve on iki, on iki çeşit dondurma çeşitimiz var. Bütün çeşitlerimiz mevcut. Bütün isteyenlerimizi bekliyoruz. Kuru pasta çeşitlerimiz, eklerimiz hepsi mevcut. Şekerli, tuzlu, her şeyimiz mevcut burada.
Res.
Resimli yaş pastalarımız, doğum günü pastalarımız, şeker hamurlu pastalarımız hepsi mevcut ve süslerimiz de var. Pasta e, üzerinde yaş rakam mumlarımız, e, güzel yazılarımız, e, maytaplarımız, özel tatlılarımız, baklavamız, bülbül yağımız, kadayıfımız, soğuk baklavamız hepsi mevcut. E, bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Tat olarak da tereyağlı, fıstıklı güzel tatlılarımız mevcuttur.
Akdo'yu var.
Bütün ürünlerimiz Akdo'dan gelmektedir.
Devam edelim.
İslahiye'de bir ilk olarak AKDO ürünlerini biz satıyoruz. Satış noktası olarak buradayız. E, ve bütün her şeyimiz Kahramanmaraş AKDO. Tabii ki AKDO kendini geliştiren ve her gün yenileyen bir e, firma. E, biz ürünlerden çok memnunuz. Alan müşterilerimiz de çok memnun. Teşekkürlerini sunuyorlar. Her zaman için bütün müşterilerimizi bekliyoruz biz.
Evet, e, aile yeriniz nasıl?
Tabii ki aile yerimiz, doğum günü kutluyoruz. Nişan, e, tatlı çeşitlerimizi, doğum günü etkinlikleri yapıyoruz burada.
Devam edelim.
E, tabii ki servislerimizi yapıyoruz. Bütün müşterimizi burada kendi salonumuzda ağırlıyoruz. Üç boyutlu duvar kağıtlarımız. E, nezih ve e, temiz bir yer olmasına dikkat etmeye çalışıyoruz biz.
Alıyoruz hemen.